Bugünkü ÖSYM sorar videomuzun konusu denklem problemi ama mum problemleri diye de geçiyor. Yani bir mantığı olan bir problem çeşidi, aslında sayı problemi de diyebiliriz. Denklem kurma problemi diyebiliriz. Ama özel haliyle mum problemleri diye bir ara nam salmıştı. Şimdi soruyu çözelim. Uzunlukları aynı olan iki mum aynı anda yanmaya başladığında biri 4 saatte diğeri 5 saatte yanarak tamamen bitmektedir. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun 2/3 katı olur? Yani başlangıçta bunların boyları aynıymış. Şimdi biz şöyle diyelim. Bu başlangıçtaki boya biri 4 saatte biri 5 saatte bittiği için, yani bunlar aynı anda bittikleri için biri 4-4 gidiyor, biri 5-5 gidiyor. Yani biri 4 saatte belli bir miktar gidiyor, biri 5 saatte belli bir miktar gidiyor. Bu giden miktarın tam sayı olması için, yani rasyonel sayılarla uğraşmamak için, bu giden miktarın tam sayı olması için mumun boyuna bu ikisinin ortak katı diyelim. Yani 20 diyelim. Mumun boyu 20 olsun. Bu durumda iki tane mum var. 20. Bir tanesi 1 saatte 4 saatte bittiğine göre 1 saatte 5-5 gidiyor. Şöyle 5-5 gidiyor ve 4 saatte bitiyor. Nokta nokta. Diğeri 1 saatte 4-4 bitiyor. Ve sonunda yine bu 5 saatte bittiği için 5 çarpı 4 20. Bu da 4 çarpı 5'ten 20 olmuş oluyor ve bitiyorlar. Yani saatte 1 saatte bu 5-5 giderken 1 saatte bu 1 saatte 4-4 bitiyor. Yani burası zaman olarak aynı. Şimdi o zaman 1 saatte 5 gidiyorsa mesela A saatte 5A gider, doğru mu? O zaman bunun boyu, bu mumun boyu, bu bir mum. Bu mumun boyu başlangıçta 20 idi ve her bir saatte 5 birim gittiği için bu 4 saatte yanan, bu da 5 saatte yanan, 24'e böldüm. Her bir saatte 5-5 gittiği için bunun boyu 20 eksi 5A olur A saat sonra. A saat sonra bunun boyu 20 eksi 5A olur. Şimdi eşittir bir yazalım. Tabi direkt eşit olmayacak, bir şey yapacağız. Bunun boyu da, öbürünün boyu da A saatte, öbür mumun, şu mumun boyu da A saatte 4A gidiyor. Değil mi? 1 saatte 4 birim gittiği için A saatte 4A birim gidiyor. Yani 20'den 4A çıkaracağız bunda. Bunun da boyu böyle.
Kaçsa A saat gittiysek. Peki bunların boylarının ne olmasını istiyorum ben? Zaten eşit olamaz baktığınız üzere. İlk başta sadece eşit olabilir. Yani A 0 iken eşit olabilir. Ondan sonra durmadan farklı olacak. Birinin boyu diğerinin 2 bölü 3 katıymış. Yani mesela biri 3A ise diğeri 2A olacak değil mi? Bunun 2 bölü 3 katı 2A olmuş oluyor. Yani birinin 3 katı, mesela şunun 3 katı bunun 2 katına eşit. Bir nevi de böyle diyebiliriz. O zaman kimin 3 katı sizce kime eşit olur? Onu bir düşünelim. Kim daha burada küçük? Yani 1 saatte kim daha fazla eriyor? 1 saatte 5 birim eriyen eriyor değil mi? 4 saatte biten, yani 1 saatte 5 birim eriyen şu daha küçük. Mesela 1 koyduğumuz zaman bu 15 iken bu 16 değil mi? Sağdaki daha büyük. Demek ki kimin o zaman 2 bölü 3 katı öbürü olacak? Büyüğün 2 bölü 3 katı olacak değil mi? Çünkü 2 bölü 3 ile çarparsak bir sayıyı birden küçük bir sayı küçüğüdür. Yani sağdakinin 2 bölü 3 katı bu olacak. Yani bir başka deyişle küçüğün 3 katı büyüğün 2 katı birbirine eşit olacak. Yani 20 eksi 5a, yani isterseniz buraya 2 bölü 3 direkt yazabilirsiniz. Şöyle 2 bölü 3 diye de yazabilirsiniz. 2 bölü 3 katı buna eşit olacak. Çünkü bu daha büyük. Onu keşfetmiştik. Ya da bunu 2'ye çarparsanız zaten sonuçta yine öyle yapacağız. 2 bölü 3 katı dediğimiz için 3 buraya bölüm durumunda buraya çarpı geçecek. Yani en nihayetinde şöyle bir şey olacak. 3 çarpı 20 eksi 5a eşittir 2 çarpı 20 eksi 4a olmuş olacak. Tekrar ediyorum. Bu gördüğünüz üzere 1 koyduğumuz zaman onu da öyle garanti edebilirsiniz. Düşünemiyorsanız. 1 koyduğumuz zaman 16, 1 koyduğumuz zaman 15. Yani bu sağdaki daha büyük. O zaman sağdakinin 2 bölü 3 katı soldakine eşit. Yani sağdaki 2 katı soldaki 3 katına eşit. Bundan sonrası zaten denklem kurma. 60 eksi 15a eşittir 40 eksi 8a. 40'ı buraya atarsam 60 eksi 40'tan 20. 15a'yı buraya atarsam 15a eksi 8a'dan 7a. Dolayısıyla a dediğim şey 20 bölü 7 olmuş oluyor. Yani 2 mum, bu a'yı da biz saat olarak belirtmiştik hatırlarsanız. 1 saatte 5 birim eriyorsa a saatte kaç birim erer? Yani demek ki 20 bölü 7 saat sonra ne oluyormuş? Biri birinin 2 bölü 3 katı oluyormuş.